Bugünkü videoda tabii ki ağırlıkla Kemal Sunal'ı izleyeceğiz. Çünkü ben Kemal Sunal'ı daha çok görmek istiyorum. Ama böyle tabii ki böyle popüler olan insanlara, Patrick Bateman falan, onlara da tabii ki bakacağız. Ama ben ilk olarak tabii ki Kemal Sunal'la başlayacağım. Ama Kemal Sunal'ın sigmaları bir başka seviyeydi. Laf sokmaları falan. Onu da saygıyla rahmetle anacağız hem üstelik. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Şu anki kaybettiğimiz bütün Yeşilçam sanatçılarına, hatta Yeşilçam demeyeyim, bütün kaybettiğimiz sanatçıların hepsine Allah rahmet, Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve sıra videomuza geçelim diyeceğim. Haydi bakalım başlayalım ki. İlk videomuza başlıyoruz. Kemal Sunal derlemeleri, komik sahneler, tag life'lar, tag life'lar işte. Bizim Sigma dediklerimiz aslında laf sokmalar, tag life'lar, onlar yani. Bunlardan birçoğunun örneği tabii ki Kemal Sunal'dır. Kemal Sunal'ın tabii ki dediğim gibi Sigmaları, tag life'ları, komik sahneleri bir bambaşka bir seviyeydi. E, bakalım şimdi. Videonun sonunda kanalın ismini de falan paylaşırım. Telif yemek istemiyorum çünkü. E, başlayalım bakalım. Bir bam.
Ulan manyak mısınız siz?
Lan ne?
Manyak sensin. Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalırsın.
İşte bundan kastediyorum.
Bana bak.
Ne oluyor?
Sözünü geri al yoksa pişman ederim seni anandan doğduğuna.
<laughs> Bakalım.
Anam zaten pişmanmış beni doğurduğuna. Kafam kızıyor, sözünü geri al dedim sana. Kızgın kafaya buz gibi yoğurt birebir gelir. Al bakalım.
Helal be sana. Laf sokma dediklerimiz buna deriz biz.
Zaten hıyara benziyordun, yoğurdu da yiyince cacık oldun.
Sigma dediğimiz bunlara denir. <laughs>
Östüla, konuşmak yasak.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Değil.
Yat da suratan sıçam itoli.
Ay, bambaşka ya. Vay be.
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
Vay arkadaş.
Denizde yüzüyor boy boy odun, evde ne şeker kaldı ne de un. Denizde balık gibi yatıyor ay, şinanay yavrum şinanay. Böyle giderse pahalılık vay vay vay, kafada ne tahta kalacak ne de yay.
Hop hop hop!
Vay vay be.
Ne yapacaksın lan kedi? Fizik dersi için oğlum! Nasıl dört ayak üstüne düştüğünü gösterecek hoca.
Bu filmi tabii ki.
Sınıfa kedi girmez.
İnek giriyor da kedi niye girmesin?
<laughs> Bu sefer de Sigma'ya Güdük Necmi yaptı. Vay be, Allah rahmet eylesin oldu.
Heh, bir bu eksikti.
O kadroya bakar mısın ya?
Nereden çıktı bu? Parasını kim ödeyecek?
Hababam sınıfındaki kadro nasıl bir kadroydu be?
Ay önemli mi Kamilciğim? <laughs> Ayda üç bin dokuz yüz doksan dokuz liracık taksitle.
Nasıl ya?
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. dört bin olsa nasıl öderiz? Aa.
dört bin olsa nasıl öderiz?
Müdürün odasına girdim.
<laughs> Haklı.
Nasıl girmişim kim bilir. Yüzüme şöyle bir baktı. Anladı adam. Yüzümden anladı.
Hayret, ne anladı acaba?
Oğlum mülayim dedi. Çok düşündüm.
Hı hı.
Sana haksızlık yaptığımı anladım.
Allah Allah!
Allah Allah.
Bizim müdür söyledi bunları.
Tabii bizim müdür söylüyor. Eşek gibi çalışıyorsun Mülayim Bey dedi.
Nasıl bir uçak geçtiyse artık ödüm koptu.
Emeğinin karşılığını almıyorsun. Ben ne yapıyorum? Salla başını al maaşını. Görevim ne? Patrona yağ çekmek. Elini yıkar havlu veririm. Hacetini yapar, sifon çekerim. Tamam. Patronun bokunu temizlemek bana düşer ama olsun.
Hayranlıkla izliyorum şu anda.
Bu adaletsizliğe bir son veriyorum. Ve senin maaşına on beş bin lira zam yaptım.
Keşke bizim doğduğumuz yıllara denk gelseymiş bu tarz filmler.
on beş bin lira ha? Mesela yani. <laughs>
<laughs>
Kendine bir çeki düzen ver.
Baş üstüne.
Vay be Şener Şen.
Ayağını denk al. O kız varken bizim evin önünde dolaştığını görürsem ufalarım seni.
O da hayatta kalan nadir insanlardan, nadir oyunculardan.
Baş üstüne. Siktir lan.
Adam çeki düzen ver diyor, tamam mı emredersiniz diyor.
Atın şunu dışarı.
Adam gidiyor sonra da siktir lan diyor. <laughs>
Geçmiş olsun kardeş. Adam seni az daha öldürecekti.
Sağ ol kardeş. Hayatımı sana borçluyum.
Yalnız çok içiyorsun, sağlığına yazık değil mi?
Vay be, ne kral delikanlısın. Anam bile sağlığımı bu kadar düşünmezdi. İnsaniyetlik ölmemiş vesselam. Hadi şerefe.
İçme artık. Hatırım için. Alkol komasına girip ölebilirsin.
Ağlatma beni. Bu kadar seviyorsun he? Bir şey istesem yapar mısın?
Yaparım.
Silahın var mı?
Var.
İyi. Hazır elindeymişken peşimdeki kiralık katili de temizler misin?
Hayır.
Neden? Tanır mısın o herifi?
İyi tanırım.
Kim?
Ben.
Sen mi?
Evet ben.
Adam bir tedirgin oldu. Lan ne arada bitti? Şimdi Kemal Sunal'ı andık. Şimdi bir de normal Sigmalara bakalım. Adam yandan geçiyor. Hepsi yandan geçiyor. Motor yandan geçerse biz de yandan geçeriz diyor. Cringe olmaz. Adam. Gene zorbalık falan mı var ya?
Adam yere yıkıldı. Umarım çok sesli değildir ya, yoksa benim sesim gelmez bu sefer. <clears throat> Ve arkadaşı savunuyor. Maskeli altmış iki. Aha yok. Kız geri kaçıyor. Ve köpek kurtarıyor onu. Kız daha küçük yaşlarda herhalde ya da bizim yaşlarımızdaydı. Ben ben on üçe gireceğim bu arada. Yani neredeyse bizim yaşlarımızda sanırım. Ya da daha küçük. İşte. Bakalım ne yapıyorlar. Kapağını açıyor. <laughs> Kız kapağı açabilir misin diyor. Adam da açıyor, sonra kendi içiyor. Kendi ağzına sürdüğü şişeyi geri veriyor. <laughs> This is a real Sigma. Bakalım neymiş? Adam uzanıyor. Bu saygısızlıktır ama. Saygısızlık ama bu. Adam kalp krizi geçiriyormuş numarası yapıyor. Boş boş. Gereksiz yere ka- yer kapıyor. Bir de yaşlı insanlardan kapıyor bir de. Ne oluyor? Elektrik silahı. O bu nasıl acı çektirir var ya. O bu nasıl acı çektirir var ya. Adamı çarptırıyor bildiğin. Sigma nasıl olacak? Bir tane adam hiç ses bile çıkarmayacak mı? Bu gene iyi dayandı. Bu kötüydü. Bu hiç dayanamadı. Bu gayet iyi dayandı. Bu da dayanamadı. Müzik yaklaşıyor. Adam etkilenmiyor. Adam etkilenmiyor <laughs> elektrik silahı. <laughs> Bazı insanlar hani merdivenlere böyle çıkarmaya falan çalışıyor ya, merdivenlerin dik olmasına rağmen böyle sürükle sürekli ya. Adam direkt kaldırarak çıkarıyor. Bu da Sigma'dır. Ama bu diğerleri kadar kadar iyi değil. iki buçuk milyon. on beş, üç milyon. üç buçuk milyon. dört milyon. Bu ne oldu anlamadım. Bam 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 bam. on milyon. Dam dam.
Terbiyesiz. Adam para üstüne atıyor. Sallıyor. Adam da alıp kaçıyor. Sen para üstünü saygısız bir şekilde yere atarsan ben ne gider kendim alırım diyor. Ne alırsam ne istersem alırım diyor. Ne yapıyor? Sanırım kız kolundan tutmuştu. O da suyla sanırım kızın üzerindeki izi sildi. This woman keeps it. Kız Kimmy'yi tavlıyor. Thinking he won't notice. Fark etmediğini sanıyor. Kız Kimmich'le dalga geçiyor. Kimi, Kimmich'in de fark etmediğini sanıyor ama adam aslında başından beri fark etmişti. Sigma da yani bu nedenle. O cringe. Ve gerçek insanlar. Haaland, Mbappe, David Beckham, Muhammed Ali. Bunun orijinali aslında It's my birthday today falan diyordu yani. Doğum günü olduğunda bayağı bir mesaj falan böyle bir doğum günü falan geliyor ya. Ama bu adam, tam da bunu diyecektim. Buna benzer bir tane video görmüştüm. Vay be. Hayat zor be. Herkesin o kadar arkadaşı var, doğum günüsünü falan kutluyor ama o adam yalnız kutluyor. Uf. Bu makineyi çok denemek istiyorum da benim oralarda hiç yok ya. Yoksa ben de çok denemek istiyorum bu makineyi.
I'm a lesbian.
Bu ne abi? I'm Mike Tyson yeah. Bu ne? Aa, bunu görmüştüm sanki. Bakın bakın izleyin. Bekleyin. Hmm. Arabanın hızına bakar mısınız? Böyle uzaktan bakınca çok yavaşmış gibi geliyor da. Adam kıza saldırıyor, köpek de adama saldırıyor. İşte eğitilmiş köpek de buna da. Macera macera bam. Her topu bitiriyor adam. Oo.
Frente, frente, não tente bater de frente, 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 não tente Bater de frente, frente,
Rage, rage. Karşındaki koskoca adama kafa tutuyorsun be. Helal olsun sana. Korkusuz diye buna ne? Yaşlı bir adam geçiyor. Polis ne yapıyor? Adama yardım ediyor. Polis diye buna derler. Adamı sırtına alıyor. Adam herhalde bayağı yaşlı, yürüyemiyor. Polis de adamı sırtına alıp karşıya geçiriyor. Centilmenlik diye buna derler. Patrick Bateman dediğim adam bu. No, bitch, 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 bitch. Telif versem de yerim, umurumda bile değil. Break, break, oh, no, me, my, break, break, me. Askerler ne yapıyor? Bu, bu videoyu anlamadım. Can I get a ride? Sürebilir miyim diyor. Ne diyor? Sürebilir miyim? Hayır. Sosyal medya deneyim işte, ne yapalım? Hayat böyle oldu ne yazık ki. Kız sürebilir miyim diyor, adam tabii ki hayır diyor. Her istediğin, her istediğin kişiye dokunamazsın. Yine sosyal dedim.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim.
Altındaki camı kesti ve çok güzel bir şekilde bitiyor. Bu tarz serinin, bu seri devam için bir like'larınızı patlatın. Baya güzeldi ya. Ben buna devam ederim. Ben buna devam ederim abi. Gayet iyiydi. Neyse, beğenmişsiniz umarım videoyu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu burada bunun kanalın ismi de Promo Code. Gidip ona da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.